Bugünkü ürünümüz Lykd'in çift taraflı fırçalı kaş sabitleme jeli. Ürünün yapısı Lykd'in diğer kaş sabitleme ürünlerinden çok farklı. Gerçekten bir jel yapı sunuyor size. Burada da gördüğünüz gibi ürün gerçekten sabitleme vaadiyle wax gibi ciddi bir yapıya sahip. Kaşlarımı sabitlediğim zaman ben yukarı doğru tarayarak sabitleme kadınıyım. Kaşlarımı sabitlediğim zaman ortalama 12 saat 13 saat hiç bozulmadan durdu. Hatta sabitleyip uyuduğumda bile kaşlara kötü bir görüntü vermedi. Ürünün içeriğinden çıkan fırçasına gerçekten bir kaşı sabitlemeye yetecek kadar ürün geliyor. Çok iyi. TikTok'tan bularak aldım ben de zaten. Arka taraftaki fırçasıyla bu şekilde tarayarak yapıştırıyorum. Ben kaşlarımı yapışık seviyorum çünkü. Ama yapışık sevmeyenler için diğer taraftaki beyaz fırçasıyla kaşlarınızı tel tel ayırmak mümkün. Benim bu yaptığım harekette üstüne makyaj yaptığınız zaman dalgalanmalar oluyor. Yani fondöteninizi oraya oturtmuyor da yapışık yapışık görünüyor. O yüzden kaşlarınızın kenarını temizlemeniz veya bir sünger yardımıyla ürününüzü çok iyi dağıtmanız, yani fondöteninizi çok iyi dağıtmanız gerekiyor. Diğer kaşımı da sabitlediğim zaman bu şekilde görünüyor. Ürün kaşlarda bir yapışkanlık sunmuyor. Sabitledikten sonra gerçekten çok güzel devam ediyor hayatınıza. Ama cildinizde aynı yapışkanlığı sunmadığını söyleyemem. Cildiniz yapış yapış kalıyor. Ya kenarlarını temizlemek zorundasınız ya da dediğim gibi üstüne ince bir kat ürün ya da güzel bir ürün geçmek durumunda kalıyorsunuz. Makyaj üstünde duruşunu da başka bir videoda göstereceğim. Yüzüme günlük makyajımı yaptığım videoda.